Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeniden kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, üretim aşamasında olan ve e, küçük balkonumuzda duran sukulentlerimizi göstermek ve tanıtmak istedim. Umarım e, video güzel geçer. E, o zaman hemen başlayalım. Şuna başlamak istiyorum. Bu şekilde. Bu şekilde. Bu arada yağmur da yağıyor arkadaşlar. Böyle üstüne damlalar oluşmuş. Evet. Arkadaşlar bu arada bu sepetin içinde bir sürü çeşit var. Zaten karışık aranjman bu. Böyle e, sadece bir taneyle değil. Bir saniye şu şekilde. Evet. Sonra e, onun haricinde böyle bir tane e, evet sardunya var. Bu şekilde. Üstünde bir tane daha var, böyle çıkmış. Bu şekilde bir sardunya var. Sonra e, burada e, evet leş kaktüs var. Burada annem de bana arkadan e, eşlik ediyor. Böyle bir leş kaktüs var. Çok güzel bir saksısı var. Pazardan almıştık bunu da. Sonra burada aloe veralarımız var. Burada karışık e, neydi? Karışık üretimde olan e, evet çoğaltma aşamasında olan e, sukulent ve kaktüslerimiz var. Kakt, sukulent diyelim sadece. Çünkü sadece burada e, şey neydi? Aloe vera kaktüs sayılıyor. Şu şekilde kutulara yerleştirdik aloe veralarımızı. Evet, çoğalttıklarımız. Bu arada e, bunu hatırlayanınız varsa hatırlar. Bir, bir önceki videomda bu şekilde e, işte ay, almıştım, göstermiştim sizlere. Onu da izlemeyeniniz varsa izleyebilir. Sonra bu şekilde e, çok güzel şöyle bir e, sukulent var. Bu şekilde. Sonra işte böyle karışık, hepsini anlatmak istemiyorum. Burada zaten sedumlar falan var. Şu da sedum. Sonra burada dev dev alevlerimiz var. Bu saksıda iki tane, bu saksıda bir tane var. Saksı demeyelim, yoğurt kabı. Ee, işte bu saksı da bu yoğurt kabı. Böyle e, üç tane var.
Bu şekilde üç tane. Sonra alttaki minikleri unutmayalım. Burada sedum, e, echeveria çeşidi, e, sonra para ağacı çeşidi var. Bu şekilde böyle üstünden göstereyim. Dörtlü, kenarlarından yavruları dörtlü açmış bir e, işte kabak sas, kabak saksı şeklinde e, bir işte kaktüsümüz var. Sonra burada bir tane bu şekilde e, para ağacımız var yine. Bunu da ben ekmiştim. Bayağı bir tuttu, hatırlıyorsunuz. Hatırlıyorsanız. Bir ikinci, üçüncü videomda bunları ben ekmiştim. Şunu da tutmuşlar para ağaçları. Ondan sonra şu şekilde komşu çatlatan var. Bu arada e, aloe de uzaktan göstereyim. Komşu çatlatan var bir tane bu şekilde. Gerçekten de çatlatıyor arkadaşlar. Çünkü e, e, Hatice teyze ve e, dedemin eski arkadaşı bizden istemeye geldiler. Biz de gönül rahatlığıyla verdik. E, çünkü komşularımız sayılır. Komşu çatlatan adı üstünde. E, bu şekilde. Bayağı bir büyük. Bunu da Hava ablamdan almıştık değil mi anneciğim? Evet, Hava ablamdan almıştık. Eee... Evet, Hava ablama da çok teşekkür ederiz. Baya baya komşularımızı çatlatmayı başardı. Ee, oradan da Hava ablama sevgilerimi göster gösteriyorum diyorum. Gönderiyorum. Sonra şu, şu arada sıkışmış olan, şöyle bir dakika. Şu şekilde yakınlaştırayım. Bu şekilde küçük bir tane var. Şöyle geleyim. Bu arada arkadaşlar küçük kırık fincanlarınızı söyleyemedim. Ee, bir dakika arkadaşlar. Ondan sonra e, burada yine karışık e, üretim aşamasında olan sukulentlerimiz var. Tabii aralarında küçük e, kaktüsler de sıkışıyor. <laughs> Sıkışmış olduğunu görüyorsunuz. Bu şekilde üstten göstereyim.
Hepsini ikimiz yaptık.
Evet, hepsini annemle ikimiz yaptık. Evet, yetiştirdik. Ben şunları çok seviyorum arkadaşlar. Zaten e, ağaç aranjmanımız, yani ağaç aranjmanımızı da bu echeveria mı ne? Onunla, bunlardan yaptık. Bu küçük şeylerden yaptık. Sonra burada yine karışık e, özel saksılarda olan sukulentlerimiz var. Mesela bunlar küçük küçük olduğu için küçük saksılarda ama bunlar şu şekilde alayım. Bakın şu şekilde pazardan aldığımız saksılarda. Şunu düzelteyim. Tamam arkadaşlar, düzelttim. Sonra burada bir tane daha echeverya'mız var.
Bu şekilde hepsini tanıtmayacağım. Tavşan kulaklarımız ve bir şeyler falan var. Yine karışık aşamada olan böyle sukulentlerimiz falan var. Burada tam sukulent mi? Yok, bir tane kaktüs var. Şu şekilde. Şurada da bir tane değişik var. Sedum varmış. Aa, iki üç tane daha varmış. Neyse. Bu şekilde ve annemle zevkle yaptığımız bir saksı var. Tabii buna arkadaşlar bir tane tepsi e, sukulent var. E, onu buna ekleyeceğiz saç niyetine. İçindekiler çünkü gözükmüyor. Evet. Pardon arkadaşlar, tespih. Tepsi demişim, annem uyardı orada. Tespihmiş. Tesbih çiçeğini bu arada saç niyetine ekeceğiz. Ekeceğiz söyleyemedim. Ee, böyle bandana tarzı bir şey takacağız ve e, işte kadınımız tamamlanacak. Kadınımız <laughs> işte hanımefendi tamamlanacak. Buraya da ruj niyetine bir şeyler süreceğiz. Bu şekilde astık buraya. Özel özel yer sanki arkadaşlar. Buraya asmak için. Lastik bayağı sağlam zaten tutuyor arkadaşlar. Sonra şu alttakileri de unutmayayım. Ee, burada bir gün inşallah e, bahçeli bir evimiz olursa e, bahçeli bir evimiz olursa özellikle arkadaşlar Muğla'yı, e, Köyceğiz'i falan düşünüyoruz. Oralar çünkü çok güzel. E, oradaki bahçeli ev olursa eğer bu şekilde ekeriz. Evet, e, bu şekilde portakal ağacını ekeceğiz. Bu portakal ağacı arkadaşlar. Ve çoğaltmaya çalışacağız. Ama bunların hepsi arkadaşlar e, inşallah. Sonra e, burada aşkın gözyaşlarımız var. Maalesef soğuktan koruyamadık ve aşkın gözyaşlarının gözyaşları düştü. Bu şekilde. Buradakiler ölmemiş tam değil mi anne? Bunlar tam ölmemiş arkadaşlar. Ama bunların yaprakları hep kurumuş. Bunlara çok üzüldük.
Don vurmuş.
Evet, bunlar da üretimde bu alttakiler. Bu şekilde. Şöyle pembe olanları da var. Dokunamadım. Pembe olanları da var.
Kök vermişler.
Evet, kök vermişler. O zaman arkadaşlar biz videomuzun sonuna gelelim yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bana destek olmak istiyorsanız e, beni paylaşmayı ve abone olup like atmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Gerçekten e, o zaman güzel sözümü söyleyeyim ve kapanışı yapalım. Yüzünüzden gülecek, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Hoşçakalın.